Yani bir tarafta aslında e, Howitt ve Agyon'un e, yenilikçiliğin eski teknolojileri ve iş modellerini yıktığı ve yerine e, yenilerine bıraktığı yaratıcı yıkım, creative destruction e, teorisini modern büyüme teorisine dahil etmeleriyle yarısını Nobel'in alıyorlar. Diğer tarafta ise e, Mokyr e, özellikle teknolojinin, e, teknolojik değişimin tarihsel kökenleri ve sürdürülebilir büyüme için gerekli ön koşullar üzerine yaptığı çalışmalarla aslında e, öne çıkıyor diyebilirim. Genel itibariyle hani böyle bir girizgahta bulunayım ben. E, dilerseniz sözü size bırakayım bu noktada.
Evet, ben biraz başlamıştım. Ee, yani ilk Mokyr'ın ilk kitabı işte Zenginliğin Kaldıracı kitabı. Aslında Mokyr çok temel bir soruyla yola çıkıyor. Ee, neden e, ekonomik büyüme yaşandı dünyada? Yani endüstri devriminden önce bu kadar bir ekonomik büyüme olmamıştı. Nasıl oldu da böyle bir ekonomik büyüme oldu son iki yüz üç yüz yıldır? Aslında bu temel soruyla, aslında birçok kişi bu temel soruyu soruyor. Ee, bu sorunun cevabını tabii hani iktisat tarihçisi şapkasıyla ele alıyor. Ee, hani bu burada tabii görüşlerine katılmak, katılmamak e, farklı bir konu. Ben de hani e, ben doktora araştırmalarım sırasında özellikle ilgilendiğim bir konu. Yani bu e, iktisadi büyümenin e, kültürel motivasyonları veya nasıl, hangi motivasyonlarla gelişti konusu. Burada çok fazla görüş var. Ben şu an sadece Mokyr'ın görüşlerini e, paylaşacağım. Tabii her, hepsi farklı bir perspektif sunuyor. E, vardığı yargıya katılmasanız da o perspektiften, yöntemden beslenebiliyorsunuz. E, birinci kitabı dediğimiz gibi Zenginliğin Kaldıracı. Burada da şöyle bir kavram var. Niye daha önce gelişmedi iktisat, şimdi gelişti? Diyor ki bu teknolojiyle gelişir. Peki daha önce hiç teknoloji, e, icatlar vesaire hiç böyle bir şey yok muydu da endüstri devriminden sonra oldu? Cevap hayır, vardı. Daha önce de vardı. E, hatta e, batı olmayan, batılı olmayan ülkelerde daha fazla vardı. Çin gibi, başta Çin başta olmak üzere. Peki niye o zaman böyle bir şey olmadı? Cevap da şu cevabı veriyor. İcatları ikiye ayırıyor. Diyor ki bir makro icatlar var, bir de mikro icatlar var. Makro icatlar işte buhar makinesi gibi, matbaa gibi, işte pusula gibi, yazı gibi böyle çok önemli büyük ölçekli e, icatlar. Bir de mikro icatlar diyor. O da mesela buhar makinesini çıkardınız, verimliliğini arttırmayla alakalı. Yani işte bizim inovasyon literatüründe aslında e, işte arttırımlı inovasyon dediğimiz hani biraz daha küçük yenilikler.
Şunu söylüyor. Bunlar sadece makro icatlara sahipseniz Çin gibi vesaire gelişemiyorsunuz. Sadece mikro icatlar yapıyorsanız da gelişemiyor. Bunların ikisinin birbirini beslemesi gerekiyor. Mikro icatlarda örnek olarak da orta çağda hani mikro icatlar oluyordu. Roma döneminde oluyordu diyor. Bunların birbirlerini beslemesi gerekiyor. Yani e, makro icat yaptınız, bunu e, mikro icatlarla besleyip sürekli hale getirmeniz lazım e, diyor. Bu birinci kitabında biraz bu problemi esas alıyor. Yani iktisadi büyümenin temeli nedir? İkincisi biraz şunu temel alıyor. E, peki hani endüstri devriminden sonra neden bu iktisadi büyüme sönümlenmedi? Çünkü dünya tarihinde bazen böyle iktisadi büyümenin yaşandığı durumlar var. Sonra sönümlendiği durumlar var. Neden sönmedi de büyüyerek devam etti çok uzun süredir? Bu sorunun yanıtını arıyor. Bunu da Athena'nın Armağanları diye bir kitabı var. Athena'nın Armağanları'nda bu e, soruyu cevaplamaya çalışıyor. Burada da şunu diyor. E, temel olarak burada teknolojiyle bilimin birbiriyle konuşması esas burada farklı. Daha önce teknoloji ayrıydı, bilim ayrıydı. Yani teknolojik, teknik bilgi farklıydı, bilimsel bilgi farklıydı. Bunu da işte bilgiyi ikiye ayırıyor. Bir tanesi işte propositional knowledge dediği önerme e, bilgisi. Bir tanesi de prescriptive knowledge dediği. Bu da e, biraz daha zanaatkarın ihtiyaç duyduğu, nasıl yapacağım sorusunu cevaplayan bilgi. Birincisi de e, neden böyle oluyor e, sorusunun cevabı. Yani bir gemiyi nasıl yapacağınız ayrı bir konu. Geminin e, denizde neden yüzdüğü, nasıl olup da yüzdüğü, bunu bir formüle dökmek, anlamak ayrı bir konu. Bu iki bilginin daha önce biri zanaatkarlar tarafında, biri biraz daha felsefeciler tarafından uğraştırıldığını ve bunların birbirinden kopuk olduğunu, ama endüstri devriminden sonra bu iki bilgi türünün birbiriyle konuşmaya başladığı. Bunu da biraz daha işte aydınlanma çağı ve Bacon e, devrimi e, ne e, getiriyor. bin beş yüz ile bin yedi yüz arasında gerçekleşen bir e, süreç olduğundan bahsediyor. Şimdi üçüncü kitabında da Büyümenin Kültürü kitabın adı. Burada da peki neden Batı'da oldu bu da başka yerlerde bu değişim olmadı, bu gelişme olmadı sorusuna yanıt arıyor. Burada da şunu söylüyor. Bunun diyor bir kültür oluşması gerekiyordu. E, bu kültür de aslında böyle toplumun geneline yayılan bir kültür değil. Belli entelektüel çevrelerde, işte şu an yayına gelen Culture of Growth, bu kitaptan bahsediyorum.
E, belli bir entelektüel çevrede dar bir kültür oluştu diyor. Ve bunlar sadece bir ülkede yaşamadılar. Avrupa'da birkaç ülkede birden yaşadılar. Bunlar birbirleriyle mektuplaşarak bir cumhuriyet kurdular diyor. Bunun adına da e, Mektuplar Cumhuriyeti ismini veriyor. Bu cumhuriyetin mensupları arasındaki bu bilgi e, etkileşimi, bunların arasındaki işte e, yeni bilgi üretmenin itibarlı oluşu ve herkesin bu konuda motive olması, birbirleriyle bilgilerini paylaşmaları, bu bin beş yüz bin yedi yüz arası dönemde işte hani Bacon gibi, Newton gibi, işte birçok e, Kant gibi birçok ismin yaşadığı bir dönemi e, anlatıyor. E, bu kültürün bu konuda önemli bir motivasyonu olduğunu söylüyor ve hani eskisi, eskiden önemli farklılıklar sergilediği inanç anlamında. Yani neyin değerli olduğu, mesela işte ilerleme mümkündür. Şimdi daha önce hep şuydu e, geleneksel toplumlarda, ya ilerleme dediğimiz şey e, diye bir şey yok. Hani hep güzel olan eskidir. Mesela eski geleneksel toplumlarda hep öyledir. Yani böyle eskiden çok güzel bir dönem yaşanmıştır ve oraya özlem duyulur. Yani bir altın çağ vardır e, öncesinde ve oraya e, geleneksel toplumlarda bu yaygındır. Mesela bu kitlenin, bu grubun bunu kırdığını, yani gelecek daha güzeldir e, anlayışına e, girdiğini. İşte ikincisi, hani bilgi dediğimiz şeyi insanın faydasına kullanabiliriz. Daha önce felsefeciler, işte bilimle uğraşanlar çok o bilgiyi hani oturalım da bir makine üretelim bundan, işte bir ne bileyim daha kolay e, havucu rendeleyeyim, o yüzden böyle bir cihaz üreteyim falan bundan diye bu, bunu orada kullanmıyorlar. Bunu hani küçümsüyorlardı insanların e, bu tarz şeylerini. Hani o çünkü önemli bir bilgi ve daha e, nasıl diyeyim e, transdantal bir bilgi, aşkın bir bilginin peşinde olarak görüyordu kendini. E, bir de üçüncü olarak şunu söylüyor. Avrupa'nın Çin'e göre mesela avantajı şu. Çin merkezi bir hükümet. Dolayısıyla bürokrasiyle sorun yaşadığınızda yeni fikirleriniz bürokrasiye uygun gelmediğinde gideceğiniz bir yer yok. O sönümleniyor. Ama Avrupa o dönem öyle değil. Rekabet var, çok çeşitlilik var. Bir yöneticiyle anlaşamadınız, gidiyorsunuz başka bir kişiye, burada derdinizi e, anlatıyorsunuz ve orada devam ediyorsunuz hayatınıza ki onlar da birbirleriyle rekabet ettikleri için zaten böyle bir arayış var. E, böyle bir açıklaması var Mokyr'ın.
E, şimdi Philip e, Agnion'a ve Peter Howitt'e gelirsek, orada da hani çok kısa bahsedeceğim. Onlar da bu tarihsel tarafı değil de bugün nasıl oluyor da yaratıcı yıkım e, sürekli inovasyonu diri tutuyor ve sürekli inovasyon diri bir şekilde devam ediyor. Bunu anlamaya çalışıyorlar. E, aslında işte daha önce Schumpeter diye bir iktisatçı ve aynı zamanda sosyolog da addediliyor. E, onun bir şeyi var, bir görüşü var. İşte bu yaratıcı yıkım kavramı ona ait zaten. Yani hani bugün artık ekonominin büyümesi e, yeniliklerin ortaya çıkması ve eskileri yıkmasıyla mümkün hale e, geliyor diye bir görüşü var. Yalnız bu görüş bin dokuz yüz seksenlere kadar çok böyle açılmamıştı. Yani ne oluyor da firmalar büyümeye, şey, inovasyon yapmaya karar veriyorlar gibi. Hani bu konu çok açılmadı.
Hmm.
Ee, buna hatta iktisatta eksojenik açıklama, dışsal faktörler deniyor. Yani hani çok açıklayamadıkları bir kara kutu gibi modelde tuttukları bir şey var.
Evet.
Ee, şey, e, Agnion'la e, Howitt bunu biraz açıyorlar. Bu kara kutuyu biraz açıyorlar. Ve diyorlar ki firmalar nasıl karar veriyor? Birincisi diyorlar ilk adımda bir tekelci kar motivasyonu var. Ne demek tekelci kar? Yani ben bunu inovasyonu yaparsam çok büyük karlar elde edeceğim. İlk ben yaptığım için istediğim fiyata satacağım ve büyük karlar elde edeceğim. Ee, bu birinci adım. İkinci adım. Peki bunu nasıl yapacağım? Ar-Ge'ye, yeniliğe yatırım yaparak. Ar-Ge harcamasının önemi burada ortaya çıkıyor. Bu sefer Ar-Ge yatırımına başlıyor. Yani birincisi bir bu karın cazip olması lazım. İkincisi de bir Ar-Ge yatırımı yapması lazım. Bunun sonunda yaratıcı yıkım gerçekleşiyor. Çünkü ben bir yenilik ortaya çıkartıyorum ve diğer firmayı, benim rakibimi, ürünlerini yıkıp geçiyorum. Fakat e, bu sefer de kendimi korumaya almam için diyorum ki ben nasıl buraya geldiysem birileri de şu an çalışıyor ve beni alt edecekler tahtımdan. O zaman ben inovasyonu sürdüreyim. Mesela bugün bakıyorsunuz işte OpenAI ilk çıktı, dediler ki ya Google bitti artık. Değil mi? Herkes öyle dedi. Dedi ki hani Google artık bitti.
Google'un sonu geldi. Google'un sonunu getiren hamle falan diye böyle.
Evet, Google getirdi.
<chuckles>
Ondan sonra hem birkaç hafta geçmemişti ki Google bir seri ürün çıkardı ve çok e, başa baş şekilde, e, başa başa yakın şekilde diyelim mücadelesini sürdürüyor. Google'da çalışıyormuş yıllardır. Yani işte aslında biraz anlattı. Bunu bin dokuz yüz doksan ikide yazdılar ama işte biraz hani bugünün fotoğrafını da e, çeken bir şey.
Peki eğer böyle işliyorsa bu inovasyon süreci, e, demek ki hani biz şunu diyemeyiz ya bu sadece büyümenin nasıl olduğunu açıklıyor değil. Biz belli politikalarla bunları da geliştirebiliriz anladık. Madem içinin nasıl çalıştığını anladık, o zaman ona müdahale de edebiliriz. O zaman ne olacak? Politikalar geliştireceğiz. Bu politikalar ne? Bir, fikri sınai mülkiyet haklarını, e, kurumunu güçlendirmemiz lazım ki e, Ar-Ge'yi yapan kişi o tekelci kar cazip için o tekelci kar cazip olsun. Desin ki ben bunu geliştirdiğim zaman kimse benimle yarışamayacak. Benim patentim olacak. O yüzden geliştireceğim. Bir bu. İkincisi, rekabeti böyle ne çok fazla ne çok az tutmamız lazım. Çok az tutarsak kimse motive olmaz. Çok fazla tutarsak da bu tekelci karı elde edemeyiz.
Evet.
Optimum bir yerde rekabeti tutmamız lazım. Üçüncüsü, eğitime yatırım yapmamız lazım. Çünkü bu kişi Ar-Ge harcaması yaptığı zaman bunu kime yapacak? Nitelikli elemanlar olması lazım ki onlara yatırım yapsın. Bunu yetiştirmemiz lazım.
Evet.
Dördüncüsü de Ar-Ge teşviklerini arttıralım. Bu kişinin Ar-Ge harcamasının bir kısmının riskini kamu üstlensin ki bu kişi buraya daha fazla iştahla girsin. Ee, bunu tespit ediyorlar aslında. Yani hem inovasyon, yıkıcı inovasyonun nasıl işlediğini hem de belli hangi politikalarla bunun güçlendirilebileceğini ortaya koyuyorlar. Ee, ve e, bu isimlere bu ödül verilmiş oldu. Dediğim gibi ödülün verilmiş verilmemiş olması çok önemli değil. Bunlar hani bir takım e, farklı saiklerle de verilebilen, işte e, ana akım düşünceleri yansıtan, hani çok böyle e, yüzde yüz itibar ettiğimiz için veya onu çok önemsediğimiz için bahsetmiyoruz.
Evet, tabii.
Hazır yeri gelmişken bu inovasyonla alakalı bu teorileri, e, bu açıklamaları, modelleri bize tartışma imkanı verdikleri için aslında biraz değinmiş olduk.
Şimdi çok son dönemde çok fazla şey duyuyorduk zaten, işte bu yıkıcı inovasyon, herkes konuşuyor. Bazen de bu tarz kavramlar herkesin ağzında dönen kavramlara dönüşüp içi boşalıyor. Ee, ve yıkıcı inovasyonu, e, yani öyle artık sokak sokak başında herhangi biriyle de öyle Aa, ben de yıkıcı inovasyon bir şeyler yapıyorum'a kadar hani döndürdük neredeyse. Hani oraya kadar da tırnak içinde sulandı konu biraz da. Ee, hal böyleyken bir yöntem, bir metot çıkarması, bunun bir matematiğin ortaya koyulması, e, bunun geçmişten günümüze süreçleri ve bunun nedenleriyle beraber aslında firmalara bir nevi kılavuz, şirketlere, kuruluşlara e, ya da inovasyonla ilgili çalışma yürütenlere, Ar-Ge yapanlara bir kılavuz niteliğinde, e, aslında bir sistem sunmuş, sistematik bir çalışma sunmuş oluyorlar. Bu kısmı çok önemli. Aldıkları ödül kısmı dediğiniz gibi sizin de, ben de başta biraz belirtmiştim. Yani her şeyi konuşabiliriz orayla alakalı ama dönüyoruz çıktıyla alakalı, burada ortaya atılan modelle alakalı ve araştırmalarla ilgili, e, bize ciddi bir aslında, e, kılavuz oluşturabilecek olan süreçler diyebiliriz burada belirtilen şeyler ve içi özellikle yıkıcı inovasyon tarafında içi doldurulmuş bir süreç, e, şu anda da aslında bence birçok kişinin de ihtiyaç duyduğu bir nokta diyebilirim. E, son olarak belirteceğiniz bir şey varsa alalım. Zamanımızı ben biraz dediğim gibi bugün biraz çenem yine düştü. E, uzattırmış oldum ama hemen yavaş yavaş toparlamış olalım ve, e, bugünü de yavaştan tamamlayalım bu bölümü de.
Estağfurullah. Yo, gayet, e, detaylı bir şekilde konuşmuş olduk. E, sizin de ağzınıza sağlık. Biraz ben de, e, konuşurken zamanı daha verimli kullanmam, e, gerekiyor.
Bilmiyorum.
Bakalım öğren-, öğreneceğiz.
Belki hiç kimse şikayetçi değil bundan.
<chuckles>
Yani sadece arkadaki teknik ekip şikayetçi. Belki sadece bilmiyorum ama, e, biraz da biz de alışacağız bazı şeylere.